I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Arkadaşlar üzücü bir videoyla yine karşınızdayım. Uzun zamandır ersincraft gelmiyor. Bunun bazı sebepleri var. Birincisi arkadaşlar, Ersin Craft'ta kimi alsam maalesef dünyalarımızı patlatmak veya evlerimizi yıkmak, dünyalarımızı içinden çıkılmaz bir hale getirmek için çabalıyorlar. Ben istiyorum ki Ersin Craft'ı sizlerle oynayayım ama maalesef bunu maalesef ama başaramıyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü mü dördüncü mü başıma geldi. Ersin Craft'ı bir türlü oynayamıyorum ve seriye bağlayamıyorum. Bunun sebebi aranızdan bazı hainler çıkıyor. Bazı okul çocuklar çıkıyor, maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlar dünyayı patlatıyorlar, evlerimizi yıkıyorlar, kullanılmaz hale getiriyorlar. Şimdi evimize bakacağız, kullanılmaz hale nasıl gelmiş bunu göreceğiz ama peki Ersin Craft'ta kimler vardı? En sonki Ersin Craft'ta, yani en son oynadığımız serideki Ersin Craft'ta üyeleri görüntüleyelim. Toplamda sekiz kişi olması lazım. Crazy Hakan, Eli Tavan, Emre üç, Limon dört, Mert beş, Emir altı, Pembe yedi, Sevilay sekiz, Yeniçeri Game dokuz. Tabii ki Yeniçeri Game ve Limon T V'nin hayatta böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Toplamda dokuz kişi olmasına rağmen, bakın on kişi bile değil, dokuz kişi olmasına rağmen tabii ki yine de Ersin Craft'ı patlatanlar çıkıyor. Yani bunlardan biri, bu saydığım dokuz kişiden biri e, Ersin Craft'ı dağıtmış, dünyamızı patlatmış, evleri yıkmışlar. Peki bakalım son hali ne hale getirmişler arkadaşlar. Sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten üzücü bir durum. Buradan ayarlara gidin bakın, parlaklık kısmına bakacağım arkadaşlar. Parlaklığı sizlere açmak istiyorum. Evet, şöyle parlaklığı da biraz açalım. Oyuna devam et. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası bizim yaptığımız evdi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, patlatmışlar veya yıkmışlar, kırmışlar. E, muhtemelen patlatmışlar. Zaten patlatmasalar bu kadar dağılması mümkün değil arkadaşlar. İşte ileride de görebiliyorsunuz. Burada Eli Tavan ve Sevilay Boston mı Boston mu öyle biri, e, Boston da olabilir, bilmiyorum. O kardeşimizin yapmış olduğu yapılar, onlar da dağılmış. Yani ben ne kadar emek versem de boşa uğraşıyorum arkadaşlar. Demek ki Ersin Craft'ta sadece Yeniçeri Game kanalının kurucusu Tuncay abiniz ve ben olacağım. Sadece iki kişiyle Ersin Craft'ı devam ettireceğim. Onun dışında Ersin Craft'ta hiç kimseyi almayacağım. Bu arada ersincraft videolar neden gelmiyor? Birinci sebebi bu işte. Bir türlü Ersin Craft'ı oynayamıyoruz ki. Sizlere gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli birileri e, yaptığımız yapıları bozmak ve patlatmak derdinde. Yani ben istiyorum aranızdan bazı kişilerle oynayayım.
E, eğlenelim ama maalesef bizler yabancılar gibi yapamıyoruz. Arkadaşlar yabancıların e, şeylerine bakıyorum, realm'larına bakıyorum. Yani yapmış oldukları sunucularda oynadığı, birlikte oynadığı videolara bakıyorum. Adamlar şahane şeyler çıkarıyor, dünyalarını çok geliştiriyorlar. Baya baya ilerletiyorlar ama maalesef biz Türkler böyle bir şeyleri bozmak veya yıkmak zorundayız. Nedense bilmiyorum, anlamıyorum ama benim de içimden artık gelmiyor. Tabii ki Ersin Craft'ı tek başıma veya Yeniçeri Game'le oynadığımda çok fazla, eğer bir seri çekeceksem çok fazla uzun sürecek arkadaşlar. Çünkü iki kişiyle ne kadar büyük bir dünya yapabiliriz bilmiyorum. Çünkü buna zaten Ersin Craft'ı çekmeye de fazla vaktimiz de olmuyor. Ee, bu da birinci sorundu. İkinci sorun da olmuş oldu. Şimdi üçüncü bir sorunumuz daha var arkadaşlar. Versiyon sıkıntısı. Şu anda tüm cihazlarımda, tabii ki iOS hariç, tüm cihazlarımda e, versiyonumu bir nokta iki beta'ya güncellediğim için betalarda maalesef Ersin Craft'ı oynayamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Betalarda oynanmıyor. Onu söylemek istiyorum size buradan. Evet arkadaşlar, maalesef yapacak bir şey yok. Ersin Craft videolarına Yeniçeri Game ve ben olarak devam edeceğim. İki kişiyle maalesef aranızdan da kimseyi alamayacağız arkadaşlar. Yani bir kişiyi bile alsak sıkıntı çıkarırlar biliyoruz. Çünkü biz olmadığımızda e, evlerimizi yıkanlar oluyor, dünyayı bozanlar oluyor ve biz de bu seriye devam edemiyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, üzücü bir videodu. Benim için üzücü bir video oldu. Yani gerçekten gururumuz kırılıyor. Ben istiyorum ki her ay buna para veriyorum bir de, yani sunuculara. Ben istiyorum ki her ay para vermeme rağmen sizlerle birlikte oynayayım ama olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.